Herkese tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Amerika'ya gelmeden önce mutlaka ama mutlaka yapmanız gerekenler. Şimdi bunları ben not aldım. Şu an önümde belli not kağıtları var. Bunları tek tek tane tane size anlatacağım. Şimdi buraya niçin geliyorsunuz? Öncelikle bunu belirlemeniz lazım. Yani tatile mi geliyorsunuz? Turist olarak mı geliyorsunuz? Oturma izniniz mi var? İş teklifi mi aldınız? Veya kaçak mı geleceksiniz? Kafanızda mutlaka bir rota zaten belirlemişsinizdir. Şimdi bu rotayı belirledikten sonra amaçlarınızı mutlaka yazın. Şimdi bunu toparlayamayanlar, amaçlarını kafasında tam birleştirememiş olanlar olabilir. Ben size bunu özet bir şekilde anlatarak size ışık tutmaya çalışacağım. Şimdi şöyle. Öncelikle doğru eyalet seçimi. Amerika'nın 51 tane eyaleti varsa her bir eyalet bir ülke gibi düşünün. Hepsinin farklı yasaları var, farklı kuralları var, farklı insan grubu var. Sıcağı mı seviyorsunuz, soğuğu mu seviyorsunuz, ılık bir iklimi mi seviyorsunuz? Veya Türklerin çok olduğu yerde mi yaşamak istiyorsunuz? Veya örnek veriyorum daha çok beyaz Amerikanlarla daha böyle merkezi yerlerde mi yaşamak istiyorsunuz? Veya hiç fark etmez neresi olursa olsun mu diyorsunuz? Bunları araştırmak lazım. Şimdi size şunu tavsiye edebilirim. Amerika'da bir tanıdığınız varsa, size yol gösteren bir şirket varsa bu çok önemli. Oradan ilerlemenizi tavsiye ederim. En azından başlangıç için. Veya çalıştığınız şirketin bir şubesi vardır. Oraya transfer olursunuz. Sizin zaten rehberlik konusunda danışmanlarınız olur. Size rehberlik yaparlar. Hiçbir problem yaşamazsınız. Yani eyaleti seçerken iklimi, ortamı ve orada tanıdığınızın olup olmaması ilk aşamada çok çok önemli. Ben bu şekilde yaptım. Burada dediğim gibi arkadaşlarım olduğu için bu eyalete geldim. Sağ olsunlar bana maddi manevi her türlü yardımcı oluyorlar. Bunun dışında yeterince para getirmeniz lazım. Burada paranız yoksa bir hiçsiniz. Yani kapıyı çalıp da ben açım deyip de yani kimse size bir tas çorba, bir tas yemek vermez. Para ödünç vermez. O yüzden paranızı mutlaka ama mutlaka cebinizde tutun, getirin. Şimdi para demişken şöyle bir şey var. Yasalara göre 10.000 doların üstündeki miktarı Amerika'da beyan etmeniz gerekiyor. Şimdi bu beyan işleriyle, kağıt, evrak işleriyle uğraşmak istemiyorsanız 10.000 doları cebinize koyarsınız. Geri kalan miktarı cepte TEB hesabı açarak müşteri temsilcisini arıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Amerika'ya turist olarak geliyorum. Turist olarak geliyorum diyeyim. Yani hiç karıştırmayın şöyle böyle ne kadar kalacağınızı da hiç karıştırmayın. Ben bir dolar hesabı açmak istiyorum deyin. Onlar size zaten açıyorlar. Evinize kartı getiriyorlar. Dikey bir kart oluyor bu. Yatay değil. Normal temassız özelliği oluyor.
Ondan sonra seyahatinize bir hafta kala arayabilirsiniz. Öyle bir trik var, detaya girmiyorum. Arayarak muafiyet yaptırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Amerika'ya işte bir hafta sonra gidiyorum. Bu parayı da bankamatikten çekmek istiyorum. Anlaşmalı olan bankaları mutlaka sorun. Ben Bank of America ile çalıştığım için ve bunu daha önceden tasarladığım için cepte TEB'in Bank of America'da geçtiğini biliyordum. Ama başka bankalarda var. Arayıp öğrenebilirsiniz. Yani uzun lafın kısası 10.000 doların üstündeki miktarları Bank of America'dan cepte TEB kartınızla çekebiliyorsunuz. Komisyonsuz bir şekilde. Bu şekilde. Bunun dışında araba kullanmayı mutlaka ama mutlaka öğrenin. Yani bir ehliyet alın. Burada ehliyetiniz varsa, Türkiye'deki ehliyetiniz, buradan dönüştürebiliyorsunuz. Online bir sınava giriyorsunuz. Cüzi miktarda bir ücret ödüyorsunuz. Ondan sonra ufak bir 10 dakikalık 15 dakikalık direksiyon sınavından sonra hemen ehliyetinizi alabiliyorsunuz. Normalde buradaki ehliyetiniz yoksa bile Türkiye ehliyetinizle yine araba satın alabilirsiniz. Eyaletten eyalete göre değişiyor. Texas'ta 6 ay kullanabilirsiniz Türkiye ehliyetinizi. Ama araba aldığınızda trafik sigortanız çok yüksek olacaktır. Mesela 300-350 olacaktır. Ama normalde 100-150'dir burada yani. Bu ortalama ücretler bunlar. O yüzden Amerikan ehliyeti her zaman önemli. Bunun dışında İngilizceyi halletmeniz gerekiyor. Yani İngilizceyi burada bilmezseniz işlerinizi temel seviyede halledemezsiniz. Çok sıkıntı. Ya ben B2 seviyede, yani ortanın üstünde bir İngilizcem var. Yer yer ben de zorluk çekiyorum. Açıkça bunu itiraf edeyim. Yıllardır İngilizceyle iç içeyim ama buranın bir aksanı var. Buranın bir sokak dili var. Bir konuşma hızı var. Kulak dolgunluğu olmayınca bazen pardon oluyorsun. <laughs> Öyle bir daha söyle falan oluyorsun. Ki bunu ben akıcı bir şekilde İngilizce konuşan birisi olarak söylüyorum. <clears throat> Bunu baştan söyleyeyim. Hesabınızı, kitabınızı ona göre yapın. Varsa dile yatkınlığınız, dil öğrenmeyi seviyorsanız böyle bir başlangıç seviyesinde de olsa bir İspanyolca öğrenebilirsiniz. İspanyolca burada ikinci dil. Ciddi anlamda çok yaygın. Bunu mutlaka bir bakın derim size. Vaktiniz varsa tabii. Bunun dışında mutlaka motivasyonunuzu yüksek tutun. Kendinizi yüksek tutmazsanız, psikolojinizi hep böyle aşağıda, karamsar, böyle bunalım halinde tutarsanız ya burada bitersiniz, yani hasta olursunuz. Hem mental olarak hem beden olarak. Bu şekilde moralen yüksek buraya gelmeye çalışın.
Onun dışında egonuzu ve katı kurallarınızı mutlaka arkada bırakın. Şimdi buraya geliyorsunuz, sıfırdan başlıyorsunuz. Böyle düşünün. Aslında deneyimlerinizden başlıyorsunuz ama her işi yapabilmeye yatkın olmanız lazım. Ego arkanızda kalsın. Çok egoistseniz, böyle çok güzel temiz mahallelerde büyüdüyseniz, beyaz yakaysanız ve hemen burada bir işe başlayamayabilirsiniz mesela. İş teklifiniz yok, buraya geldiniz. Örnek veriyorum. Yani patronunuz dedi ki ya şurayı bir toparla, bir şurayı da bir temizle. Hayatınızda elinize faraş almadıysanız orada bir tuhaf kaçabilir size. Belki yöneticilik yaptınız vesaire. Çok iyi ailede büyüdünüz. Durumunuz iyiydi. Olabilir bunlar, hani bunu unutmayın. Bunun dışında bir de şunu söyleyebilirim. Burada sağlık gerçekten çok pahalı. Yani Türkiye'de evet sağlık sistemi belli seviyelere geldi. Yani şimdi Türkiye'yi Amerika ile kıyaslamak çok kolay olmuyor. Türkiye bir kere konum bakımından, kültür bakımından Avrasya'da yer aldığı için yani Avrupa sistemi ile Asya sisteminin arasında karışık bir sistem var. Yani Türkiye'yi Avrupa ile kıyaslamak daha mantıklı olur. Yani Avrupa ile kıyaslarsan artısı var, eksisi var diyebilirsin. Ben artı veya eksi olarak demiyorum ama şimdi örnek veriyorum. Bir sigortanız varsa Türkiye'de hemen gidersiniz. Para ödemeden hemen oradan işleminizi yaparsınız. Ha, belli miktar parayı çeker ama çok böyle yüksek ücretler değil. Mesela ilacı daha ucuza alırsınız vesaire. Burada sağlık olarak dikkatli olmanız lazım. O yüzden gelmeden önce bir kronik sıkıntınız varsa bunun önlemini alın. Doktorunuzla mutlaka görüşün. Ertelediğiniz bir ameliyatınız varsa mutlaka olun. Veya bunun ne boyutta olduğunu, ilerleyip ilerlemediğini doktorunuza danışın. Bunu söyleyebilirim. Çünkü burada bir diş dolgusu bile yaptırsanız gerçekten araba fiyatından çok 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 daha yukarıya burada masrafınız çıkabiliyor. Bu çok önemli bir nokta. <clears throat> Örnek veriyorum. Benim mesela gözümde bir et beni vardı burada. Et benini aldırdım. Çok bir sıkıntı yoktu ama büyüyebilirdi, ne bileyim enfeksiyon kapabilir. Ben gelmeden onu bir özel hastanede çok cüzi bir miktara yaptırdım. Ha, burada yaptıramazdım mesela. Onu biliyordum. İşte bir ameliyatınız olur vesaire, bir yeriniz ağrıyordur. Ona dikkat edin. En az bir meslek yapabileceğiniz kıvama gelin burada. Şimdi geçen videoda da söyledim. Siz de biliyorsunuz. Yani yüzlerce YouTuber var. Yüzlerce video izlemişsiniz. Şu an bu videoyu izleyen en az 10 kişi daha önce Amerika'daki insanların yaşantısını biliyordur. İşte Uber, Lyft bu çok zaten yaygın. Elini sallasan herkes Uber'ci, Lyft yapıyor yani. O da bir meslek. Okey. Yani sonuçta yön kavramı. Açıyorsun navigasyonu, gidiyorsun. Okey de. Yani bu cepte. Hemen araba alamayabilirsiniz. Ben mesela bak şu an araba almadım.
Ama birkaç tane meslek yapabilecek kıvamdayım. Geçmişimden dolayı. Yatkınlığım var vesaire. Yani aç kalmamak için egonuzu köşeye bıraktınız. Meslek yapabilecek yatkınlıkta olmanız lazım. Diyalog olur, teknik bir şey olur. İşte multitasking, bir işi aynı anda yapabilme becerileri olur. Diyalog ilişkileri olur. Her şey. Veya elinizden bir tamir geliyordur. Örnek veriyorum, berbersinizdir, elektrik döşemesini biliyorsunuzdur. Bir imalat yapmayı biliyorsunuzdur. Bunlar hepsi bir artıdır. Veya birkaç tane diliniz vardır. Sosyal ortamda herhangi bir şirkette çalışabilirsiniz. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Size kalmış. Kendinizi tartın. Yani ben anlatıyorum. Siz anlattığım cümlelerin içerisindeki mantığı kendi hayatınıza koyun. Şimdi Amerika'ya gelmeden önce bir de şöyle bir şey var. Burada her şeyin farklı olacağını bilin. Dediğim gibi yani burayı Türkiye ile kıyaslamak doğru değil. Burayı burayla kıyaslayacaksın. Örneğin Texas'ı başka eyaletle kıyaslayabilirsin. Yani Texas'ı Çin'le, Texas'ı Rusya ile, Texas'ı Avrupa'daki bir yerle kıyaslamak doğru olmaz veya Amerika'yı. Amerika'yı Amerika ile kıyaslayayım. Bunu söyleyeyim. İşte bu giyim, kuşam, eğlence şekli, insanların konuşma, ses tonu, işte mizahı, inancı, kültürü, yeme içmesi, ev düzeni, arkadaş ilişkileri, bunun dışında komşuluk ilişkileri veya sokaktaki insanların trafik kültürü, bunlar çok önemli. Yani şimdi burada mesela bisiklete bindiğin zaman insanlar sana şey gibi bakıyorlar, böyle sanki uyuşturucu satıcısı, evsiz gibi bakıyorlar. Yani çok çok iyi bir portföy değil ama Avrupa'da bisiklete binen insan biraz daha böyle entelektüel, elit, yeşilci, işte temiz hava, <laughs> spor yapmayı seven insan olarak gözüküyor. Ama burada biraz daha farklı. Yani durumu olmayanlar veya evsizler, sokakta kalanlar, madde bağımlıları bisiklete biniyorlar çünkü paraları yok. <clears throat> Alım gücü yüksek olduğu için böyle bakıyorlar. Bugün başıma ilginç bir olay geldi. Bir yol sordum, polisi arayacağım dedi kadın. Siyahiydi. Halbuki ben bir şey ofisi soruyordum. Hani <laughs> printer ofisi soruyordum. Print ofisi. Çok komikti yani. Hani ilginç bir durum. Çünkü etrafa bakıyorsun, profiller falan çok kötü yani bisiklete binenlerin. Bu arada ben hala araç alamadım. Onu da farklı bir videoda bahsederim. Araba alma vesaire. Detayları var onun. Hani direkt araç alırsın ama <laughs> bunun detayları var. Onu kesiyorum. Konuya devam ediyorum. Ya bunları bilin. Bunu söylemiş olayım. Bunun dışında mutlaka hani rotanızı doğru çizin. Yani bunu dramatize etmek için söylemiyorum. Şimdi şöyle rota derken tek mi geleceksiniz buraya? Eşinizle mi geleceksiniz? Sevgilinizle mi geleceksiniz? Bunları belirlemek lazım. Şimdi bir ilişkiniz var. O ilişkiniz hani iyi gidiyor. Bunu ertelemeyin. Yani bunu ertelerseniz, evlenmezseniz İşte bu sevgiliniz olur vesaire. Ciddi düşündüğünüz birisi olur. Onu sonradan buraya getirmek çok daha zor olacaktır. Çünkü evrak işleri ciddi anlamda zaman alıyor Amerika'da. Yıllarca sürebiliyor. Bunun için de işte ilişki kanıtı, ilişki beyanı istiyorlar. Mülakat veriyorlar, eski fotoğraflarınıza, resimlerinize bakıyorlar. Bununla ilgili belli para istiyorlar vesaire. Bu çok uzayabiliyor. Bir de pandeminin tam bitmemesinden dolayı bunun geçmişte zor olduğunu zaten gördük, deneyimledik, duyduk. Bunu da ihmal etmeyin. Şimdi göç etmek gerçekten stratejik bir iştir. Yani böyle kamp yapmaya benzemez. Yani yanına bir tava almadığın zaman, örnek veriyorum, oradan bir teneke bulursun kampta. Ateşini yakarsın, üstüne koyarsın, pişirirsin. Veya yanına bir şey almazsın, gidersin marketten alırsın veya yani idare edersin ama şimdi burada kıta değiştiriyorsun, ülke değiştiriyorsun, kültür değişiyor, dil değişiyor. Amacı olanlar zaten bunu bir savaş gibi, bir strateji gibi düşünüp adım adım bunu planlamalı. Ben de böyle yapmaya çalışıyorum. Bir de kafanızdaki o dedikoduları, yanlış algıları bir köşeye koyun. Yani insanlar hep bir şey söyleyeceklerdir. <laughs> Bana şunlar geliyor. Yani iyi niyetli tabii yaklaşımlar. Şimdi orada şöyleymiş, orada böyleymiş. Şimdi öyle değil. Örnek veriyorum. Araba burada çok çok ucuz değil. O eskidendi yani 5 sene, 10 sene önceydi. Şimdi ben Kıbrıs'ta okudum. Kıbrıs'a gitmeden önce de şey diyorlardı. Kıbrıs'ta su çok pahalıymış. Hiç alakası yok. 10 tane su firması vardı orada. Türkiye'de ne kadarsa orada da o kadardı yani su fiyatı. Yani burada da öyle. Araba çok çok ucuz değil. Evet ucuz ama eskisi kadar ucuz değil. Mesela burada benzin artıyor. Türkiye'de de artıyor. Burada alım gücü yüksek ama insanların yani bir şeylere zam geldiğini gördüğü zamanki tepkileri de burada da yüksek. Burada da yavaş yavaş alım gücü düşüyor. Yani her yerde olduğu gibi. Şimdi arabalarda iki kat daha fazla fiyat şu anda var piyasada. Mesela geçen sene 3000-4000 dolar aldığın arabayı şu anda işte 7000 dolara alabiliyorsun. Yani bu çok çok. Geçen sene değil de 2 sene önce diyeyim. Pandeminin başladığı zaman. O yüzden ya buraya gelmeden bilemezsiniz. Ben ve benim gibi YouTuber'ları böyle içerik üretmeye çalışan, sisteme bir şeyler katmaya çalışan insanlardan duyarsanız daha önemli olur. Zaten ben de aklıma geldikçe bu detaylı bilgileri sunmaya çalışıyorum. Hatırlarsınız mesela 50 sene 60 sene önce böyle Almanya'ya, Hollanda'ya giden, İsviçre'ye giden akrabalarınız, komşularınız olurdu.
Onlardan da klişe şeyler duyardık. İşte evlendi, sonra eşini götürdü. Evlendi, işte çocuğunu davet etti. Yok çocuğu orada vatandaş oldu. Şimdi bu işler artık o kadar da kolay değil. Yani şu 2022-2023'e girerken şu dönemde artık insanlar bir şeyleri başarmak için daha çok çaba sarf etmesi gerekiyor. Yani buraya geldiğin zaman kalamıyorsun. Yani legal olarak kolay bir şekilde kalamayabiliyorsun. O da biraz zorluyor seni. Yani stratejini ona göre yapman gerekiyor. Şimdi misal veriyorum, ben buradayım. Ben sadece eşimi, dostumu, arkadaşımı buraya turist olarak davet edebilirim. Yani burada ömür boyu çalışmasını sağlayamam. Bunun için mesela şirket kurman lazım. Şirket kurduğun zaman da belli şeyler var. Belli prosedürler var. Mesela ben Ahmet'i çağırıyorum. Ahmet benim 20 yıllık arkadaşım. Bana oradaki devlet dairesi şöyle soracak. Neden Ahmet'i seçiyorsun? Neden o? Burada milyonlarca insan varken neden firmanı Ahmet'i seçiyorsun? Ben de diyeceğim ki Ahmet işte şu kadar şu kadar deneyimlidir. Şöyle becerileri vardır. Şöyle sertifikaları vardır. O yüzden Ahmet'i seçiyorum. Bunun tabii ki bu çok özet geçiyorum. Bunun belli formları var, belli giderleri var, ücreti var, imzası vesairesi var. Yani buradaki birime, kurumlara bunu ispatlaman gerekiyor. Yani o yüzden Almanya'da mesela çalışan akrabalarınız vesaire 50 sene 60 sene önce işte davet edebiliyorlardı veya firmasına, menajerine, patronuna söylüyordu. Benim işte memleketimde bir arkadaşım var, o da gelebilir mi şeklinde. Veya aracı firmalar vardı. Şimdi bunlar biraz daha zor. Yani çok kalifiye olmanız lazım ki Amerika'ya teklif alabilin. Veya diğer ülkelerde de aynı şekilde. O yüzden buraya geleceğiniz zaman işte Green Card'la mı geleceksiniz, iş teklifiyle mi geleceksiniz, dil okuluyla mı gelip kalacaksınız? Veya <laughs> buradaki bir Amerikan vatandaşı birisiyle mi evleneceksiniz? İşte rotanızı buna göre çizmeniz lazım. Amerika vize türlerini araştırabilirsiniz. Zaten Google'a yazdığınızda çıkar. Amerika vize türleri şeklinde. Belli danışman firmalar var. Bunları da bulabilirsiniz. Özellikle YouTube'da Amerikan danışman firmalarını aratabilirsiniz. Bunu meslek olarak yapan bir sürü kişiler var. Bunlara bakabilirsiniz. Veya arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz varsa bu şekilde bu hizmeti almış olan onlardan tavsiye usulüyle de çalışabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Tane tane anlatıyorum. Çok fazla duraksamamaya çalışıyorum. Konuşma hızım biraz yavaş olabiliyor bazen.
Ama zaten bu kanalda amacı olan insanlar olacağı için gerekirse 1.25 yapın konuşmamı. <laughs> İzleyin. O şekilde. Takipte kalalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok fazla içerik var aklımda. Burada yaşadığım bir sürü şey var. Bunları ben topluyorum, notumu alıyorum sizin için. Bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Adım adım güzel yerlere geleceğiz. Güzel yerlere gelmek isteyen insanlara da, takipçilerime de, sevdiklerime de ben elimden geldiğince burada bilgi vermeye çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.